Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamızda bu yazma. Daha önce sizlerle birlikte bunun kenarına bir kez model yapmıştık. Bu da ikinci modelimiz olacak inşallah. Pembe rengin ağırlıkta olduğu bir yazma. İçerisinde biraz da böyle turuncu gibi rengim var. Ben bunları hazırladım. İçerisinde bulunan bir ya da iki tane rengi kullanmayacağım. Yapacağımız model kolay bir model hanımlar. Çok bir zorluğu yok. Ufak bir yerinde sık iğnesi var. Ben bu modeli Instagram'da Menekşe'nin iğnesinden sayfasından gördüm. Ona da buradan teşekkür ederim. Gerçekten kendisi de çok güzel yapmıştı. Şimdi ben de ilk defa sizlerle birlikte deneyeceğim. Çok beğendim bu modeli. Çıtı pıtı güzel bir model bu. Şimdi yazmamın içerisindeki desenler bu şekilde. İplerimi hemen söyleyeyim. Çizmeli 904. Benim kullandığım 2 ya da 3 tane bu şekilde bir yeşilim var zaten. Genelde bunların numaraları değişmiyor. Böyle bir rengim var. Çizmeli marka yine 325. Bir de pembem var. Bunu yine çok kullanıyorum. Altın Başak'ın 89 numarası da pek çok yazmanın pembesine uyum sağlıyor. Şimdi hemen yeşil kısımlarımı yapayım. Zürafalarımı. Modelimizin yapımına geçelim. Evet, taban zürafalarımız hazır. Şimdi hemen buradan bir tane gözleme geldim. Buna geri dönüyorum. Bir tane şöyle küçük bir pırpırla başlıyorum. Yukarısına çıkıyorum bunun. Buraya da yine bir tane pırpır yapıp aşağıya ineceğim. Aynı noktaya bu şekilde iniyorum. Buradan tekrar geçiş yapıp tekrar yukarıya doğru aldım ipimi. Arasından geçiş yapıp bu yukarı noktasına tekrar bir pırpır yapacağım. Aynı noktaya aşağıya doğru iniyorum.
Boşluktan tekrar yukarı doğru alıyorum ipimi. Buraları alırken de şuradan parmağımla desteklersem daha net bir şekilde yukarıya doğru çıkıyoruz. Buradaki boşluktan geçerek tekrar pırpırımı yapıyorum. Şimdi de buradan aşağıya doğru geldiğim noktaya geri dönüyorum. 1, 2, 3 tane pırpırımız oldu. Buradan da şimdi bir tane şu yan tarafa pırpır yapacağım. Şöyle şu büyüklüklerde bakın. Bunun ayarlaması şunun, bakın şu ikincinin hemen hemen hizası gibi. Buradan da şimdi aşağıya doğru iniyorum. Hemen ilerleyeceğim biraz. Şunu bir olarak kabul ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve şu yedinciye geri döneceğim. 7 tane arada zürafam var. 2, 4, 6, 7 tane. Buna şimdi geri dönüyorum. Burada yaparken bu zürafayı bir tık büyük yapabilirsiniz. İçerisine bu üçlü yaprağımızı aldıracağız. Bir tane de pırpırımızı alacak. Aynı işlemleri burada tekrar yapacağım.
Üçüncü pırpırımı yaptım. Üçlü pırpırlı yaprağımı aynı noktaya geri dönüyorum. Buraya da şimdi bir tane pırpır yapacağım. Dediğim gibi şu ikincinin hemen hemen hizasında. Şimdi ben buradan daha fazla ilerlemeden, ipim çok az kaldı. İlerlersem böyle biraz yarım kalır. Yarıda eklemektense burada ipimi ekleyeceğim. Birazcık geriden kesip ipimi ekleyeyim. Bu biten ipim, bu da yeni ipim. Yeni ipimi ön yüzünden bırakıyorum. Buradaki ipimi bir üstten bir de alttan atarak burayı hemen dibine bir sıkıca düğüm attım. Bunların ikisini de şimdi kesebilirim. En dipten alabilirim yani ikisini de. Çıkma yapmayacaktır kesinlikle. Ön yüzünden ve arka yüzünden bakın bu şekilde eklememizi yaptık. Bu modelde şuralarda da ekleme yaparsanız hiç belli olmaz. Şimdi buradan hemen gene yandaki gözemeye, şunu yukarıya doğru şöyle yapalım. Yandaki gözemeye batarak aşağıya ineceğim. Ve gene devam edeceğim bu şekilde. Aralarımızda zürafalarımız var. Ara modelimiz yok yani. Ben şimdi bu yeşil kısımlarımı ilerleyeyim. Modelimizin hemen vakit kaybetmeden üst kısmının yapımına geçelim. Evet, taban kısımlarımı hazırladım bu şekilde. Burada bir tane pırpır bırakmıştık ya. Bu pırpırın olduğu yerden pembe ipimi tutturuyorum. Birazcık paylı bırakıyorum ben ipimi şu alt kısmını. Daha sonra keseceğim. Buradan hemen şöyle iki tane pırpır yapacağız. Çok büyük değil buradaki pırpırlarım. Şöyle minik minik 1, 2. Üçüncü pırpırımı da yapıp üzerine çıkacağım. Şöyle 3 tane pırpırım oldu. Bunun üzerine çıkıyorum şimdi. Üst kısmına çıktıktan sonra şunları şöyle yaklaştırıyorum hanımlar. Bakın. Şuradaki yeşil iniş noktamız vardı. Şu iniş noktamıza buradan ipimi atıyorum.
Bunu buraya tutturmuş oldum. Şimdi buranın içerisine şöyle geri döneceğim. Sık iğnelerle doldurarak buraya kadar geri geleceğim. Burada sizin attığınız köprünün genişliğine göre buranın içerisinin kaç sık iğne aldığı farklılık gösterebilir. Sık iğnelerle doldurdum. Şimdi buradaki gözlememin içerisine geçiş yapacağım. Sık iğne ile gene. Bu geçişimi yaptıktan sonra buradan aşağıya doğru iniyorum. Ve hemen yanına bu aynı gözlemenin içerisine iki tane daha pırpır yapacağım. Şöyle bir ve iki. İyice de sıkılaştırdım ipimi. Bakın modelimiz bu şekilde olacak. Bunu kesiyorum. Fazlalıklarımı alacağım hemen. Buradan bunu da en dipten alabilirim çünkü bu aşağıdan geldi. Şöyle düzelteyim. Bakın duruşu, görüntüsü böyle minik güzel bir model oluyor. Şimdi şu rengimle bir tane daha yapalım. Evet, şimdi turuncu rengim için şuradan ipimi tutturup başlıyorum. Aynı şeyleri yapacağım az önceki gibi.
Burada köprümü atarken bakın şunları şöyle tutuyorum. Şöyle çok bol da değil, çok dar da değil. İçerisini doldururken zaten burası birazcık genişleyecektir. Bir tane daha alacak burası. Şimdi buradaki gözlemeye batarak yine sık iğne ile buraya doğru geldim. Şimdi aşağıya ineceğim. Ve iki tane de pırpır yapacağım. Bir ve iki. İyice ipimi sıkılaştırdım. Modelimi de yukarıya doğru kaldırdım. Bunları kesiyorum. Bakın böyle bir modelimiz olacak. Hemen ben devam edeyim. En son haline de birlikte bakalım. Evet. Bakın şöyle en son haliyle gene çok güzel çıtı pıtı oldu gerçekten. Çok güzel, çok kibar bir model oldu bana göre. Ben çok beğendim gene. Yapımı da oldukça keyifli hanımlar. Zor bir tarafı yok, gerçekten yok. Aralarını belki daha çok açabilirsiniz ama benim modeli aldığım sayfada araları böyleydi. Ben de aynı şekilde yaptım. Sık bir şekilde böyle ilerledim. Araları aslında tam ideal geldi. Biraz daha sıkı yapacak olsak birbirine bitişir. Biraz daha gevşek yapmaya da çok gerek yok ama böyle çok güzel oldu.
Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alsınlar. Burası benim iğne oyasını yaptığım tarafım. Arada sırada soruyorsunuz böyle yazmanın ön yüzüne mi yapıyorsun diye. Evet, ön yüzüne kıvırıyorum ve ön yüzüne yapıyorum. Bir de şöyle tutayım hanımlar. Sağdan sola giden arkadaşlarım için. Sağdan sola gitmek mi daha kolay diye soranlar da oluyor arada. Bu tamamıyla el alışkanlığı hanımlar. Ben ilk başladığımda sağdan sola doğru gidiyordum. Ama zorlanıyordum. Soldan sağa gitmek bana daha kolay geldi. Onun için öyle devam ettim. Şimdi daha kolay yapıyorum. Yazmamın içerisindeki duruşunu da hemen göstereyim. Şöyle. Tabanında koyu güzel bir rengi vardı. Pembe ağırlıklı. İçerisindeki duruşu da bu şekilde. Bakın. Yazmasıyla da renkleriyle de çok yakıştı gerçekten. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Ben yapıyor olsaydım bu modeli ve bu sıklıkta da yapıyor olsaydım eğer aşağı yukarı 200 TL'den aşağıya yapmazdım diye düşünüyorum. Çünkü oldukça sık bir model. Dolu dolu duracak bir model yani. O fiyatları yapardım. Sadece fikir amaçlı söylüyorum fiyatları da. Çevrenizde ne kadara gidiyorsa o fiyatlara yaptırabilirsiniz ya da yapabilirsiniz. Daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız kaydetmeyi unutmayın. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa eğer videoyu onlarla paylaşabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Beğendiyseniz eğer beğeni yaparsanız da çok sevinirim. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.